Yatırım Finansman.
Dönelim isterseniz. Yatırım Finansman Direktörü Doktor Nuri Sevgen bizimle birlikte. Günaydın, hoş geldiniz Nuri Bey. İyi haftalar.
Günaydın, iyi haftalar.
İyi haftalar.
Şimdi e, bu hafta tabii ki e, Fed'in faiz kararı belki en kritik konu başlıklarından biri. Az önce Filiz hocamızla da konuştuk. E, sizin de beklentilerini, beklentilerinizi merak ediyoruz. Elbette izleyicilerimiz de bu hafta Borsa İstanbul'da yön nasıl olur, haftaya nasıl başlangıç yapar? E, eminim merakla yorumlarınızı bekliyor Nuri Bey.
<clears throat> Fed'den başlayayım öncelikle. Ee, ben kesinlikle Fed'den bir faiz indirim bekliyorum.
Tabii.
Çeyrek baz puan indirim gelecek gibi görünüyor. Gelmezse benim açımdan sürpriz olur. Neden? Çünkü ben bu tür faiz hareketlerinden önce e, Fed üyelerinin ya da e, oy verme yetkisi olmayan e, Fed yöneticilerinin yaptığı açıklamalara bakıyorum. Genelde açıklamalar şu anda faiz indirimi için erken vesaire gibi sözler gelmiyor. Büyük ihtimalle de e, çeyrek puanlık indirim cepte. Yani sürpriz yapan bir kurum da değil zaten e, Federal Reserve. O yüzden böyle bir şey beklemiyorum. Yani ayın on sekizinin akşamı biz faizlerde çeyrek puanlık bir indirim göreceğiz. Bunun uluslararası piyasalara etkileri ne olur? İşte altınla ilgili demin konuştunuz biraz ama altındaki hareketin bana sorarsanız biraz etkisi de kripto paralarda tekrar yukarı doğru bir hareket olmasıydı. Çünkü o ikisinin arasında önemli dönüşümler söz konusu oluyor gibi görünüyor. Ee, yani aslında bakın bundan birkaç sene önce bunu özellikle not olarak birkaç kere daha söyledim. Tekrar söylemek istiyorum. Birkaç sene önce Amerika'da iki üç tane banka batırıldı hatırlarsanız. Bu bankalar yirmi dört saat boyunca Amerikan dolarını kriptoya çevirebiliyorlardı. Ee, şimdi o bankalar doğal olarak kontrol dışıydı. Ondan sonra kontrol haline getirildi artık kripto paralar. Başta Bitcoin ve Ethereum olmak üzere. Sonra da E T F'ler falan işleme başladı. Yani şu anda Amerikan doları cinsinden Amerika'nın kontrolünde olan bir tane kriptodan bahsediyorsunuz. Yani, e, doğal olarak buradaki geçişlerde gecenin belli bir saatinde para göndermek mümkün olmadığı için mevcut varlıklarınızın satışı ve oraya geçişi ya da margin call kaynaklı sorunlarda direkt birine satışlıp diğerine geçiş şekline dönmeye başladı. O yüzden altının arasındaki, e, yapı çok belirgin olmaya başladı. Yani ters korelasyon diyoruz biz buna istatistikte.
Hmm.
Yani o yüzden yurt dışı piyasalardaki altının ana sebebi bu. E, Amerika tarafında tabii Noel tatiline gireceğiz. Ayın yirmi üçünde Amerika açık ama yirmi dördünde, yani bu hafta değil ama sonraki hafta daha konuşuruz gerçi onu ama yirmi dördünde yarım gün olacak. yirmi beşinde kapalı olacak. yirmi altısında da e, İngiltere başta olmak üzere Avrupa borsaları hala kapalı olmaya devam edecek. E, yani o yüzden e, bunu neden söylüyorum? Bizim piyasaya da etkisi var. Çünkü biliyorsunuz vadeli işlemler piyasaları her ayın son iş gününde kapanır. Yani ilgili vade kapanır. Aralık vadeli kontrat bir sürü olmakla birlikte bunların içerisinde endeks kontratları da var. Ve bu kontratların rollover dönemleri başlıyor ve bu rollover dönemi, yani bir sonraki vadeye taşıya-, taşımaya biz rollover diyoruz. Bu sefer biraz farklı, açığa satış iki Ocak'ta başlayacak.
Yani yeniden çok sıkışık, çok enteresan bir haftaya gireceğiz gibi görünüyor bu hafta ve sonraki haftanın başı. O yüzden yatırımcılara ne oluyor, nedir bu demesinler. Arkasında bir sebep aramaya gerek yok. Teknik sebepler var şu anda. Bunu söyleyerek grafikte devam edeyim. Önce bir girizgahtan sonra.
Lütfen. Tamam.
Ee, ben hemen endeks yüzün gene grafiğini ka-, ekrana yansıttım. Gördüğünüz gibi burada işte, e, on bin iki yüz seviyesini geçemedik.
Görüyoruz, evet.
Ama burada bir bayrak formasyonunu tamamladık. Sonrasında bir aşağı doğru bir güç toplama var. Cuma günü her ne kadar on binin altına kaymış olsa da yine on bin üzerine kapatması bence olumluydu. Zaten hep söylüyorum dokuz bin dokuz yüz dokuz yüz ellinin altına gelmediği sürece endeks açısından ben olumluyum diyorum. Grafikler al seviyesini koruyor. Hatta burada mini bir, e, bayrak formasyonu oluşumu hali hazırda devam ediyor. Burada önemli nokta şurası. Burası M O S indikatör dediğimiz bir indikatör. Burası dokuz bin dokuz yüz yirmi civarına geliyor. Buranın üzerine kaldığı sürece zaten sıkıntımız yok. Yukarıda da şu bölge, yani şu nokta olarak gösterdiğim bölge, e, on bin iki yüz elli on bin iki yüz bölgesi. Bunun üzerine atması durumunda da şurada gap'i, yani on bin dört yüz ile on bin iki yüz arasındaki gap bölgesinin kapatılmasının yeterli gücü kullandığını ya da bulduğunu gösterecek endekste. Bu hafta ne olur? Bana sorarsanız bu hafta çok, e, yurt dışına ekstra bir şey olmazsa ben olumlu bir hafta olma ihtimali kuvvetli görmekle birlikte gene yılın son haftası olması ve likiditenin düşük olması sebebiyle gelebilecek haberlere reaksiyonun da yüksek olabileceğini özellikle vurgulamak istiyorum. Hala aynı yerdeyim. Endeksi bir kenara bırakın artık. Yani, e, Borsa İstanbul, e, iki bin yirmi beş yılının özellikle ilk çeyreğinde iyi bir performans götürecek, gösterecek fikrini hala sürdürüyorum. Sonrasında göstermez demek değil bu ama oraya kadar bu hareketin süreceğini düşünüyorum demek istiyorum. Bu nedenle de endeksteki bu hareketi bir kenara bırakın. Defter değeri düşük olan, e, ve bilançosunda ve, e, gelecekle ilgili beklentilerin çok kötü olmayan senetlere özellikle odaklanın. Ha ben zaten bunları takip edemiyorum, bu işlerden anlamıyorum diyenler için de grup fonlarını öneriyorum. Grup fonları ne demek? İşte İş Bankası grubu hisseleri, işte ne bileyim Koç grubu hisseleri, Oyak grubu hisseleri fonları gibi veya işte temettü veren hisseler fonları gibi fonları alıp üzerine yatsın, e, yatırımcılar. Ha ben zaten bu işi az çok biliyorum, senet takip edebiliyorum, almayı da biliyorum, satmayı da biliyorum diyen yatırımcılar için de defter değeri düşük, fiyat kazanç oranından daha önemli olmaya başladı şimdi defter değeri. Çünkü fiyat kazanç oranları geçmişte açıklanmış karların durumunu gösterir. Yani bir şirket şimdiye kadar açıkladığı karı sermayeye böldüğünüz zaman fiyat kazanç oranı çıkar. Ama gelecekte bu kar artabilir. Örnek Tesla'nın mesela geçmişte fiyat kazanç oranı bile yoktu. Şimdi oldukça düştü. Yani veya Google'ın işte yüzde yanlış bilmiyorum Google'la Apple yirmiler otuzlar civarında. Yani Türkiye'de de böyle. Pek çok senet, yani Sasa bir dönemde yani en çok bilinen senet o Sasaniler diye eğlence konusu yaptığımız konu. O dönemde F K'lar inanılmaz yüksekti. Şimdi F K'sı oldukça düştü. Çünkü gelecekle ilgili beklentilerin fiyata girmesi burada önemlidir.
Ama defter değeri şirketin tasfiye değeridir kabaca. Yani bugün şirketi alın, iflas ettirin. Yani ya da en azından tasfiye edin, iflas yanlış söyledim. Tasfiye edin. Çıkan rakam eğer sıfır elli ise o defter değeri, mevcut hisse fiyatı on lira ise yirmi lira eder demektir bu bilançoya göre. O yüzden bu senetlere bakmakta fayda var. Dediğim gibi endekste teknik desteklere, dirençlere çok da takılmayın. dokuz bin dokuz yüz üzerinde kaldığı sürece ben ana trendde büyük bozulma beklemiyorum. Senet bazlı çok yoğun hareketler gözlemliyoruz ve gözlemlemeye devam edeceğiz. Buraya odaklanın diyorum ve bu hafta da bu senetlerin yoğunluğunu göreceğiz. Ama önümüzdeki hafta yaklaşık yani Perşembe, Cuma, hatta önümüzdeki Pazartesi günü bu rollover etkisi dediğimiz işte Amerika'da Noel tatili vesaire bizim bu etkiden kaynaklı vade geçişlerini daha yoğun hissedeceğiz. Ama bu hafta bunlardan biraz daha bağımsız, olumlu olabileceğini düşündüğüm bir haftaya giriyoruz diye düşünüyorum ben. Bakalım göreceğiz.
Evet.
Peki, e, Berfin var mı? Ben bir soru.
Yok yok, ben siz sorun sonra ben sorayım.
Peki.
Heh.
E, şimdi bu e, bir haftada para piyasası fonlarına yirmi altı nokta altı milyar lira girdi diye bizim Şebnem Turan'ın bugün haberi var.
Heh, evet ben de onu sordum.
E, yani yatırım fonlarına biraz da bu faiz indirim fiyatlaması başladı diyor.
Evet. Evet.
Biraz piyasadan görüşler de toplamış. Ne dersiniz? Hem bunu sorayım, e, yani bu taraf daha böyle bir hareketlenmeye devam eder mi öndeki, e, önümüzdeki günlerde? Bir de Merkez Bankası'nın bu yirmi altı Aralık e, öncesindeki e, hal ve gidişi nasıl? Piyasada para bırakması, <laughs> hareketleri ne görüyoruz oradan piyasaya yansıması bakımından?
<clears throat> Son noktada bakayım ben size. Hatta bugün e, sabah bakamadım. Ben hemen size bakarak söylüyorum şu anda. Merkez Bankası'nda Cuma günü e, likiditeye baktım ben mesela. Ortalama T L ref oranı kırk dokuzlar civarındaydı. Ve e, dört yüz kırk üç milyar T L Cuma günü itibariyle Merkez Bankası'na depo edilmiş. Ha bu rakam şimdi yüksek gelebilir ama bu rakam bundan on, e, yirmi iki Kasım'da, özür dilerim yirmi iki Kasım, evet doğru söyledim, altı yüz on bir milyar T L'ydi.
Hmm.
Bir ara iki yüz milyar T L'ye kadar düştü.
Evet.
Şimdi tekrar dört yüz milyar T L civarındayız. Yani kabaca e, likitte de e, artış olmakla birlikte önceki döneme göre azalma var. Merkez Bankası kontrollü şekilde devam ediyor. Faiz indirimi ben de maalesef papyon takacağımı düşünüyorum. Her ne kadar indirim olmaması savunsam da Barış Esen hep Aralık aylarının Barış Esen'e e, dahil olduğunu biliyorum.
<laughs>
Geçmişte de F E D üzerine böyle bir papyon e, şeyimiz olmuş, iddiamız, hatırlayanlar bilirler. E, o dönemde maalesef Aralık ayında yine F E D bana bir e, kazık atmıştı. Şimdi Merkez Bankası böyle bir hareket yapacak gibi görünüyor. Şimdi burada benim gördüğüm şu, eğer e, yatırım fonlarını sordunuz. Buradaki tahmin ediyorum yazıyı okuyamadım maalesef. Ama yatırım fonlarının likit fonlar kastediliyorsa E, bunun faiz indirimiyle ilgili olduğunu san-, sanmıyorum. Çünkü eğer faiz indirimi bekliyorsanız şu anda özel kamu bankalarının, e, doksan gün ve yüz gün arasında verdiği faizler yüzde elli civarına geliyor. Bunu, e, neti de yüzde kırk beş civarında.
Hmm.
Ben bugün eğer faiz indirimi bekliyorsam ve faiz indirimini Mart ayına kadar sürdürmesini bekliyorsam şu anda yaptığım bir mevduat Mart sonuna kadar gider. Bu da yaklaşık olarak yüzde kırk beş net getiri elde etmemi sağlar. Net derken yıl basitten gidiyorum. Yani yüzde elli brüt stopajı düşünüyorum. Brüt stopajın düşme ihtimali, yükselme ihtimali var. Büyük ihtimalle stopaj yüzde on beşe çıkacak. Görüntü o.
Hmm.
E, bu da doğal olarak mevduat gelirlerini de düşürecek. Ben onu bekliyorum. E, bu yüzden de eğer, e, eğer o paraya günlük her an ihtiyacı olmayan bir yatırımcı grubuysa benim tavsiyem böyle bir şey yapmaları. Hatta ya ben kurlarda bir hareket olma olasılığından endişe ediyorum diyenler varsa da şunu söyleyeyim. Mesela Aralık vadeli, yani iki bin yirmi beş Aralık vadeli dolar T L kuru bugünden itibaren faize baktığınız zaman yaklaşık olarak yüzde otuz beşe geliyor. Yani bugün yüzde kırk, yani dolar T L kaç? kırk sekiz civarında Aralık iki bin yirmi beş faiz şeyinden bahsediyorum. Dolar T L kırk sekiz vadeli işlem ve opsiyon piyasasında. Bunu bugünkü kurdan çıkarıp aradaki faiz oranı aldığı zaman yüzde otuz beş civarına gelir. Ama bugün götürüp paranızı mevduat yapsanız yüzde kırk beş net alıyorsunuz. Yani şu anki koşullarda. Hani yıllık bağladığınız zaman kırk beş olmuyor ama doksan ile yüz gün arasında b-, kamu bankaları veriyor. Bu durumda dolar bazında yüzde ona yakın bir kazanma şansınız var. Alın size arbitraj. Alın size riskten korunma yöntemi. Alın size dolar bazında yüzde on kazanmanın yöntemi. Yani matematikte çözebiliyorsunuz. Ama benim gördüğüm kadarıyla faiz indirimi gelecek ve bu birkaç kere daha gelme ihtimali var. Önümüzdeki sene itibariyle baktığım zaman faiz oranlarına dediğim gibi yüzde otuz beşi bet ediyor. Şu anda faiz yüzde elli. Demek ki bin beş yüz puanlık bir faiz indirimini şu anda piyasa fiyatlara yansıtmış durumda. Bunu bilerek doğal olarak kurlarda ya da buna bağlı olarak mevduat gelirlerinde, e, pozisyon almak lazım. Ama likit fon bunun karşılığı değil. Çünkü likit fonlar günlük gecelik olarak faiz oranı değişimlerine bakar ve doğal olarak bugün faizler yüzde kırk dokuz ise T L R F'ler yüzde kırk dokuza yakın bir oran alırsınız. Ama yarın T L R F yüzde otuz beşe düşerse yüzde otuz beşe uygun bir oran alırsınız. O yüzden böyle faiz düşüşü dönemlerinde eğer paraya ihtiyacınız yoksa en iyi yatırım uzun dönemli parayı bağlamaktır. Bunu da küçük bir not olarak düşeyim.
Peki ben e, küresel tarafa gidebilir miyim? Şimdi başka bir soru soracağım size.
Lütfen.
beş Ağustos'tan sonra aslında e, programın başında Hakan Bey'le de konuştuk. Asya tarafındaki gelişmelere daha bir sanki dikkat eder olduk. Bu hafta Japonya tarafından Merkez Bankası faiz kararı var. Enflasyonu takip edeceğiz. Bir de e, günün gelişmesi Çin'de tüketimde beklenmedik şekilde hız kesmiş. Bu da işte e, ikinci büyük ekonominin e, toparlanmasına acaba soru işaretleri mi var diye e, bir endişe yaratıyor. E, işin o tarafı bizi etkiler mi? E, bu hafta gelecek faiz kararı, işte Çin'den gelen veriler vesaire küresel tarafta bir kıpırdanma yaratır mı? Ne, ne beklersiniz Nuri Bey?
Biz her sabah geldiğimiz zaman ilk baktığımız kur Japon yeni, yani dolar Japon yeni kuru. E, ve son birkaç gündür dolar lehine doğru bir hareketlilik var orada. Bu iyi bir şey. Yani Japon yenine doğru hareketlilik olsaydı bu endişelerimiz ortaya çıkardı. Yani ben aslında finansçı olarak yatırımcılara tahmin yapmayı ekonomistlere bırakın. Siz gidin piyasayı takip edin diyorum özetle. Piyasa diyor ki şu anda Japon yeniyle ilgili bir risk görmüyorum diyor. Bundan kaynaklı olarak ben de aynı fikirde olarak tahmin yapmak yerine piyasaya uyuyorum. Ee, Aralık sonunda büyük bir risk yaratmaz. Burada herkes Trump'ı bekliyor.
Hı.
Bütün dünya Trump'ı bekliyor. Bir sürpriz yaratacağını sanmıyorum. Trump'tan sonra ne olacağına bakacağız. İlginç şeyler olacak bence. Hem dünyada hem finans piyasalarında. Ama Trump'ın özellikle sermaye piyasalarını seven bir başkan olduğu bilindiği için, savaşları sevmeyen bir başkan olduğu bilindiği için de piyasalar şu anda olumlu reaksiyon içerisinde. O yüzden Fed'in faiz indirimi yapacağını, Japonya Merkez Bankası faiz artırımı yapsak bile, ki yapmayabilir, yapsa bile piyasaya çok büyük bir reaksiyon yaratmayacağını fiyatlamalarda görüyorum benim gördüğüm. Dolar endeksinde bir miktar bir geri çekilme ben de öngörüyorum. E, çünkü e, Trump da pek fazla güçlü dolar sevmiyor. E, burada Yellen başa geldiği zaman net söylemiştik, o dönemleri hatırlayanlar bilirler. Janet Yellen güçlü doları seven bir insandı. Janet Yellen'dan sonra gelecek olan Hazine Bakanı bu kadar sevmeyebilir. Ona da bakmak lazım. Çünkü e, Trump biraz daha böyle e, neoliberal e, politikalardan daha çok e, daha böyle korumacı politikaları seven bir lider gibi görünüyor. Göreceğiz hep beraber. Ama ben bu sene sonuna kadar umarım ki bir sürpriz olmayacak diye düşünüyorum uluslararası piyasalardan. Bize etkileri ne olur? Biz bana sorarsanız dediğim gibi şu anda olumlu bir yapıdayız. Dünya tarafında çok sıkıntı olmaz. Olumlu yapımız devam ediyor. Suriye'de savaş bitiyor. Ee, Rusya'da savaş bitecek gibi görünüyor. Bunlar en çok Türkiye'yi etkilemesi gereken e, haberler. O yüzden hani derin komplo teorileri uzun vadede yok İsrail sınırımıza gelecekti, İsrail bizi vuracak da bunlar bilmiyorum. Hani e, yani çok tarihe bakarsanız o kadar da kolay olmayacağı görülür. Girmeyeceğim o kadarına ama altı yüz sene önce İspanya'dan kovulan Yahudilere Türklerin nasıl davrandığını, Türkiye-Yahudi ilişkileri nasıl olduğunu, Türkiye-İsrail ilişkileri ticari anlamda hala nasıl durumda olduğunu bir kenara koyduğunuz zaman Türkiye'nin önemini sadece İsrail açısından baktığınız zaman bile böyle bir saçma sapan e, teorinin şu anda mümkün olmadığını söyleyebilirim. Ha, uzun dönemde hiçbirimiz bilmiyoruz çünkü bildiğiniz gibi e, uzun dönemde hepimiz öleceğiz. Sonuçta biz şu anda kısa vadeli bir görüntüyü yapmaya çalışıyoruz. O yüzden ben iki bin yirmi beşin e, borsa açısından özellikle iç şehrin olumlu olacağını düşünüyorum. O yüzden Aralık ayında umarım bir sürprize karşılaşmayacağımızı ümit ediyorum.
Peki.
Sürprizden kasıt papyon takmayla ilgili mi? Yoksa
O zaten o kesinleşti gibi görünüyor ya. Yani o bana sürpriz olur eğer kazanamazsam yani. <laughs> Şey
<laughs>
Ama şimdi asgari ücret böyle e, şimdi biraz önce Hüseyin Gökçe ile Ankara'da konuşuyorduk.
Evet.
Böyle yirmi dört bin, yirmi dört bin beş yüz lira gibi bir takım rakamlar da telaffuz edilmeye başlanmış. E, böyle bir mesela yüzde kırkların üzerine çıkan ya da yüzde kırk civarındaki bir asgari ücret artışı ister istemez enflasyonu bir etkide bulunacak. Böyle bir durumda Merkez Bankası acaba...
E zaten Zaten güzel olan da o. Enflasyonun artması, borsanın artması demek. Öyle bakıyorum ben zaten. Ben de aynı fikirdeyim. yirmi dört ve yirmi dördün üzerinde olma ihtimali bence de asgari ücretin yüksek. Bunu tamamen bir ekonometrik çalışmayla değil, siyasi öngörüyle yapıyorum.
Hmm.
Ee, büyük ihtimalle de bunu Sayın Cumhurbaşkanı açıklayacak. Ha zaten bu yapılmazsa ben size söyleyeyim iki bin yirmi altı seçim olur. Benim fikrim o.
Hmm.
Ha. Peki o zaman bunu biraz daha derinleştireceğiz ama önce biraz gelişmelere bakalım.
Evet, evet.
Evet, bence de.
Ne dersiniz?
<laughs> Peki çok teşekkür ediyoruz Nuri Bey. Ağzınıza sağlık. İyi haftalar tekrar.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok
İyi
Aklınıza
sağ olun.
haftalar.
sağlık. Çok çok teşekkürler.
Sağ olun.
Teşekkürler.